Merhaba değerli sekiz silindir oto takipçilerimiz. S W M G sıfır üç F, Çin merkezli olan S W M Motors'un geniş S U V segmentinde sunduğu dikkat çekici bir modeldir. Peki bu dikkat çekici model ne kadar başarılı? Geniş iç hacmi, modern tasarımı ve fiyat performans oranıyla aileler ve şehir içi kullanım için ideal bir araç olarak öne çıkmaktadır. Modeli, biz de detaylı olarak test etme şansı yakaladık. Dış tasarımında güçlü ve modern çizgiler dikkat çekiyor. Geniş ızgarası ve keskin far yapısı, araca sportif bir hava katıyor. S W M G sıfır üç F, etkileyici dış görünümüyle hem şehir içinde hem de uzun yolda dikkat çekerken, sağlam duruşu sayesinde güven veren bir S U V profiline sahip. S W M G sıfır üç F'in iç mekanı, geniş ailelere hitap eden yedi kişilik oturma kapasitesi sunuyor. Geniş koltuk aralıkları ve ferah dizayn, uzun yolculuklarda bile konforlu bir deneyim sağlıyor. Aracın multimedya ekranı, modern kullanıcı arayüzüyle sürüşü daha keyifli hale getirirken, Android Auto ve Apple CarPlay desteği, günümüz sürücülerinin ihtiyaçlarına cevap veriyor. S W M G sıfır üç F, genellikle bir nokta beş litrelik turboşarjlı bir motorla sunulmaktadır. Bu motor, şehir içi ve şehir dışı sürüşler için yeterli performans sağlıyor. Araç, ortalama bir yakıt tüketimiyle ekonomik bir seçenek olarak değerlendirilebilir. Ancak performans konusunda yüksek beklentileriniz varsa, hızlanma veya yüksek tork gerektiren durumlarda biraz yetersiz kalabilir. S W M G sıfır üç F, A B S, E B D, elektronik fren gücü dağıtımı ve E S P, elektronik denge programı gibi modern güvenlik özellikleriyle donatılmış. Ayrıca, geri görüş kamerası ve park sensörleri gibi günlük kullanımda büyük kolaylık sağlayan güvenlik destekleri de mevcuttur. İzlediğiniz için teşekkürler. Öneri, yorum ve sorularınızı yorumlar bölümünde dile getirebilirsiniz. Keyifli ve emniyetli sürüşler dilerim.